E-devlet Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama Ekranı. E-devlet Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama işlemi oldukça basit şekilde yapılabilir. Eğer adınıza sosyal yardım olup olmadığını görmek istiyorsanız izlemeniz gereken adımlar kısaca şu şekildedir. E-Devlet şifrenizle sisteme giriş yapın. Ardından ise ana sayfadaki arama butonu kısmına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazın. Çıkan sonuçlar arasından ise Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama alanına tıklayın. Bu adımları takip etmeniz halinde ekrana varsa sosyal yardım bilgileriniz yansıyacaktır. Yardım başvurularınızın sonuçları, aldığınız yardımlar ve benzeri tüm detaylar bu ekran üzerinden sorgulanabiliyor. Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama ekranı e-Devlet sisteminde yer alıyor. E-Devlet hesabınız varsa hemen giriş yaparak aldığınız, başvurduğunuz tüm sosyal yardımları tek ekran üzerinden sorgulayabilirsiniz. Bunun için e-Devlet'e giriş yaptıktan sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sayfasına erişim sağlayın. Açılan ekrandaki Sosyal Yardım Bilgileri Sorgulama alanına tıklayarak işleminize devam edin. Bu ekranda aldığınız ya da başvurduğunuz tüm ayrıntılar yer alacaktır. E-Devlet Doğalgaz Yardımı Sorgulama E-Devlet Doğalgaz Yardımı Sorgulama işlemi kolayca yapılabilir. Doğalgaz yardımı sosyal yardımlar kapsamındadır. Bu nedenle ilgili yardım sorgulanması e-Devlet sisteminde yer alan sosyal yardım bilgileri sorgulama ekranından yapılabilir. Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti ekranı e-Devlet sisteminde yer alıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan bu yardımlara hemen başvuru yapmak için izlemeniz gereken adımlar kısaca şu şekildedir. E-Devlet sistemine giriş yapın. Ana sayfada yer alan arama kısmına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazın. Çıkan sonuçlar arasından ise Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti sekmesine tıklayın. Ekranın sağ üst kısmında göreceğiniz Yeni Başvuru kısmına tıklayarak ilgili formda istenen tüm bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurduğunuzdan emin olun. Bu adımları takip etmeniz halinde başvurunuz sisteme yansıyacaktır. İlgili başvurunuz değerlendirmeye alınarak on dört iş günü ile bir ay içerisinde olumlu olumsuz neticelenir. Başvuru sorgulama ekranında süreci kolayca takip edebilirsiniz.